Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Forza'da en pahalıya satılan araçları topladık. Şu anda 4 kişiyiz ama dışarıdan iki yabancı arkadaşlar bize katıldı. Biri Porsche, biri de Ford GT o arkadaşlardan. Öncelikle kendi arabamı şöyle göstereyim. Bende Lamborghini Huracan var, Performante. Sadece bir kere geldi oyuna diye biliyorum. O yüzden oldukça nadir.
2.
Kimmiş okey. Ve 20'ye yakın galiba 10 milyon üstü olduğunu biliyorum. 20 milyona yakın falan satılıyor. Bayağı nadir bir araç.
Hmm.
Bu arkadaşlar bizden değil. Biri Ford GT, biri de değiştirdi arabasını. O da yine Porsche aldı. Onları geç.
Carrera oldu.
918.
918 Spider. Burada Gürkan'ın arabası var. Ferrari 812 miydi la bu?
812 Superfast.
812 Superfast aynen. Plaka yok, fena duruyor. Her zamanki gibi Ferrari kırmızısı. Bu da bayağı bir pahalı araç.
V12 atmosferik 800 beygir taş gibi.
Onun yanında Berat'ın aracı var. Bugatti Divo. Kesinlikle kostüm renginde. Orijinal renklerinde böyle bir renk yok diye biliyorum ben.
Var da yani şey yaptım sadece ben.
Tam değil, tam değil aynen.
Mavilerini parlak yaptım.
Hı hı.
Mavilerini parlak.
Diğerleri mat.
Hı hı. Diğerleri aynı.
Divo da bayağı hem online'da güzel hem de nadir bir araç, hep oldukça da pahalı.
Diğerleri kötü oldu.
Bunun yanında da Yağız'ın aracı var. Efsane duruyor. Brabus yapmış. Mercedes-Benz Brabus normalde. Brabus 800 de yeni gelmişti. Hatta benim ilk en çok izlenen videolarımdan biri. E63. Efsane bir kasa. <laughs> Gaz verip duruyorlar. Kırmızı çok güzel olmuş aynen.
Sinek adam ya.
Elinize sağlık arkadaşlar. Nerede yabancılar? Heh, buradalar. Tamam.
Abi bence Ferrari çalıntı, bak onun plakası yok.
Çalıntı mı?
Hepsi çalıntı bende.
Kardeşim. Yağız yürü önden gidelim.
Yolculuk nereye? Otobana.
Lan ne ettin oğlum?
Otobandan gazlayalım.
Yavaş yavaş. Lan
Yavaş. Bugatti'ye çarpma be kardeşim.
RS4.
Sinek adam gazlama.
Ha, konvoy mu?
Sinek adam vurma ya.
Ya şu yabancı arkadaşlar. Park ediyorum üstüme geliyor. Park ediyorum üstüme geliyor. 15 dakika başlayamadık zaten.
Bunu da inadına yapıyor ya.
Gerçi görmüyorlar galiba drone modunda olunca.
Abi sen gel de bir gazlayalım.
Geliyorum geliyorum.
Aferin abi.
Şunları geçeyim bir de.
Şey bir tane.
Benim aracın top speed'i pek yok. 330-340 kilometre falan galiba. Tamam, stok motor.
Abi dua et Mercury Cougar'ı çekmedik. Mercury Cougar'ı çekseydik arkadan ittirmen gerekirdi.
Ki online'da zaten diğer Huracan'dan daha yavaş bu performansı.
Ama daha iyi, daha iyi dönüyor.
Dönüşleri daha iyi doğru. Ama daha yavaş lan.
Abi online offline fark ediyor mu ya bu oyunda?
Ne durum ne konuda?
Yani diyorsun ya online'da yavaş offline yani online'da yavaş diyorsun.
Ya online'da sınır var ya S1, S2 klasmanları.
Ha, stage 1 stage anladım.
Orada orada sınır var.
Tamam. Klasmanına göre yavaş.
Şimdi burada istediğin gibi modifiye ediyorsun gezerken.
Ha tamam. Tamam.
O yüzden online diyorum.
Yani klasman olarak.
Hı hı.
Klasmanın en çöp arabası bu arada Porsche Cayman'ın yeni modelidir.
Vallahi onu bilemeyeceğim. Bak, güzel araçlar ama. Orada da çok çeşitli araç var diye seviyorum.
Yok abi.
Nereye gitti lan bizim ikizler?
Onlar gitti kayboldu ya.
Abi onlar bastı gitti, bunlar video çekiyor dedi.
Sağ olsunlar ya.
Sabahtan beri bırakmadılar, hiç bırak.
Basın bakayım sizi yakalayabileceğim. Lan. Yoksa.
Vallahi Bugatti Divo bu burası çok rahat dönüyor. Eve girmem
Ön
İmkanı yok, yetişemem size. Lan.
Hop ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Lan. Lan önüme ağaç attın.
140. Berat kaçla gidiyorsun?
Alican abi kapışıyoruz mu?
371. Arabaya
350.
Kardeşim ben gidiyorum, sen yetişirsin.
20 lira bir tane koydum.
Gidemiyorum. <laughs>
Maşallah. İkisinde de aynı anda. Sağındayım. Ya. Hadi bakayım. Bugatti'ymiş.
Bayağı yavaş. Bayağı yavaş.
Vurma bana.
Dur lan bekleyin.
Allah senin belanı versin abart. Canım cehennem etsin.
Benim aracın stoğu pek işe yaramaz ya.
Abi gel sahil kenarına gidelim.
Gidek gidek. Manzaralı gidek. Zaten gene akşam alacak videoda, Allah kahretmeye. Nereye gidiyor Yaz?
Hop yanlış yere gidiyormuş.
Şöyle sizi bir göstereyim ben. Orada Ferrari 812 kullanan pek görmedim ben. Sevmiyorlar galiba.
Güzel değil abi ya. Yol tutuşu özürlü.
Güzel. Güzel geliyor sesi.
Bir de hiç yok.
Sesi güzel geliyor da yol tutuşu özürlü bir araba.
Bayağı yakıyor yani. Kardeşim bizimki de nadir araç biliyor musun?
You have arrived at your destination.
<laughs>
Ona turbo taktım deme bana.
Yok. Stok.
Stok stok onda stok.
Sade lastik
Turbo yap da bir ana avrat söveyim sana. Arabanın özelliği atmosferik olması.
Al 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 al. Oh.
En önden giden arkadaş kimdi o?
İkisi kapışıyor sürekli.
benim.
Allah biz iki psikopat olarak birisi al işte.
Lan.
Öldü.
Bir tanesi öldü. Abi bir hamsi ekmek yiyelim ya şurada.
Aa burada ne evi var lan?
Kim doyulmuyor Şu an.
Sen bir Allah'ına kavuştun.
Burada ev mi varmış?
Evet.
Evet.
Burada ev var abi.
Ben bunu satın alayım.
Alican
Yavaş yavaş.
Daha
abi yok.
Devam et.
hızlı durdurdum. Daha hızlı durdurdum, amacıma ulaştım.
Devam et.
Orada herkeste
Abi gel ya bir antibiyotik
Oo, sağda hamsi var.
Servet Adası var mı ya?
Aşağıda sahilde.
var.
Servet Adası'nı
Bende var.
Var abi.
gezelim. Orası da çok güzel. Manzarası çok güzel yani.
Aynen. Alalım bir JDM buluşması.
Pardon.
Lan yavaş yavaş.
Öyle abi sakin ol.
Pardon diyor adama girdin lan. Aa, oha.
Biraz lag var galiba ya da trafik senkronize değil sizde. Çarpıyorsunuz sürekli.
Abi trafik hiçbir zaman senkronize değil ki.
Abi trafik ışınlanıyor.
Adam sola sinyal veriyor, sağa dönüyor.
Dur bakayım bir.
Yine en öndeyiz.
Hadi video çekelim. Mercedes'e ayar veren Bugatti diye.
Lan, lan girdiniz mi eve?
Hop.
Bugatti'ye ayar veren Ferrari.
<laughs>
<laughs>
Abi 3+1 bir ev varmış orada. Tam bizlik. Kirası da uygun.
Güzel miymiş bahçesi falan? Baktı mı güzel?
Abi 5 tane tuvaleti var.
Güzel güzel. Bir dönüm arazisi var.
Baktım herkes giriyor şey.
Köpek kulübesi var abi.
Ben girmedim.
Abi bir tane karavanı da varmış ama artık yok galiba.
Lan oğlum yavaş yavaş.
En son ters yolda.
Laga bak, laga bak. Geri ışınlanıyorsun abi. Oyun bile seni yavaş düşünüyor artık.
Bende de var lag evet.
Biraz daha kalabalık olsaydık Türkiye'deki modifiye şeylerini cosplay yapacaktık da yemedi.
Onu bir ara yaparız. Her zaman denk gelemiyoruz. Lan lan lan.
Bir S2000, bir Volvo, bir de Civic yapalım, tam oluyor zaten. Türkiye'deki modifiye kültürü bu kadar kıt.
Ercan abi sakin ol.
Alican abi çıldırmış. İmam çıldırdı.
İtekle beni.
Biraz da biz basak ya. En yavaş araba biziz.
İmam çıldırdı.
Ya Divon'un sese bak.
Ha Forza. Yok ben laglıyım. Belli oluyor benden.
Aynen.
Evet, içinden geçiyorum senin.
Hmm.
Benim de içimden geçti.
Aha geldi.
Neden?
Düz.
Bizim Ford GT.
Neredeydin sen?
Düz düz. Düz değil mi? Ben dümdüz yardırdım, 400'e gidiyorum şu an.
Düz düz.
Ha, sesi hoşuma gitti benim Lambo'nun ya.
Tamam, ben sizi yolun kesiminde bekliyorum.
Görünüşü de çok güzel zaten. Ama şu jantlara alışamadım ne yalan söyleyeyim. Hay Allah.
Jantlar İtalyan işi onların.
Ben showroom'da sizi bekliyorum. Showroom'dayım, sizi bekliyorum.
İyi de 800 liralık bitiriyor.
Yere şey yapalım ya. Lambo Ferrari savaşı yapalım.
Olur yaparız.
İyi Enzo çek. İyi o zaman Evo çekiyorum ben.
Bir şehir içine, şehir için ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs>
Abi hiç abi sergiliyoruz. Ses gelin
Kolay gelsin. Çay mı içiyorsunuz? <laughs>
Yalnız Ferrari dizel. Dizel Bugatti satıyorum arkadaşlar. Alan alsın.
Ferrari güzel.
Bugatti'yi çok geçiriyorlar ya.
Ferrari yavaş gel Ferrari.
Özellikle Ferrari. Bak kime geçiriyor.
Ben sizden biraz uzak gideyim de laglıyım. Şu internet altyapısı bir gelmedi ki. Hey Türk Telekom duy sesimi.
Telefon tutmuyor. Türk Telekom banlayacak abi. Telif atarlar.
Atsınlar anasını satayım. Üş. Canım basmak istiyor ama paket alacağız diye korkuyorum. Neyse boş ver.
Ya. Hayat ani ölüm fani. Bir kez bassan ne olur ki sana ya. Olanı gördük.
Ya ya ya.
Traktör Bugatti. Traktör Bugatti.
Aa, artist.
Bugatti aman Lamborghini zamanında
Elcan abi. Sağdayım.
Gördüm gördüm de.
traktör üretmiyor muydu?
Keskin viraj.
<laughs> Niye söylüyorsun bunu?
Oğlum baba nasıl uçuyorlar haritadan bak. <laughs>
Bir Allah'ına kavuştu.
Hızlı koşan atın.
<laughs>
Oğlum viraj var viraj dur.
Pardon. Abi çok frenledi.
Dünya kadar malın olacağına fındık kadar downforce'un olsun ya.
Ya. Öyle her şey beygirle bitmiyormuş. Bak bende artı bir beygir var.
Kardeşim üstüne Türk bayrağı yapıştırınca 20 beygir geliyor.
Üstüne Türk bayrağı yapıştırınca tesbih geliyor kardeşim, beygir gelmiyor.
Doğru. Bir de önünü bas arkayı kaldır, bir tane de kefen geliyor.
Siz şeyi biliyor musunuz ya?
Ee,
Kaleye gidelim bitirelim. Oraya kadar şey söyleyeceğim.
Kale. Aynen. Kalede güzel manzara var.
Ferrari'ye çok meşhurdur. Ferrari'ye tüp taktıran Türk müydü? Türk müydü bu?
aa, <laughs> el koyuyorlar ya
Ha, Türk.
Taktırayım mı abi?
Ferrari'ye.
Allah.
LPG takıyor.
<laughs> Hayır sen taktırma.
Taktırayım mı abi? Nasıl olsa çalıntı.
Al sana fabrikanın çağırdığı Ferrari işte.
Oradan kaleye girelim, bitirelim kalede.
Bir şey soracağım. Abi bir şey sorabilir miyim? Bu Ferrari'nin içine Japon kaçmış galiba. Sürekli yanlıya yanlıya geziyor.
Niye? Çünkü
Japon değil Türk'üz.
Bunu getir.
arkadan çeker, gaza bastığı anda şey oluyor.
Abi ben de arkadan çeker kullandım da. Abi bu bambaşka bir seviye.
Adam seviyor yanı.
M400.
Bu yanlamak değil abi. Bildiğimiz adam düz gidemiyor.
Evet sevmiyorum.
Benim dört çeker, kafam rahat.
Hadi bakalım.
Yavaş Bugatti, ne yapıyorsun ya?
Abi vitesi geri takacaktım. Bire taktım, kusura bakma ya. <laughs>
O nasıl bir şey lan?
Çok geri gittin bu katta.
Ben Yağız, aman Yağız diyorum. Aynen Yağız. Gürkan'la arka arkaya. <laughs>
Tamam. Tekrar drone'a geçeyim.
Yağız. Ups, foto moda geçtim pardon.
Çık çık SC çık. Evet. Bugün böyle sakin oldu. Semih ve Emre yok ama onlara çok selam olsun.
Bugün güzel ya.
Özellikle Emre'ye çok selam olsun. Tatilde o da. Hele ekipte videolar gelecek arkadaşlar hafta sonu. Dur la gaz vermeyeyim la dur.
Yanlayalım mı ortada?
Yok yok. Bu aslında 12-13 tane araba falan vardı. Ama aralarından seçtik. Müzayedede en pahalı araçlardan biri bunlar oyun içerisinde.
En pahalı.
Böyle bir konsept oldu. Daha çok da istediğiniz araçlar varsa hep beraber konvoy şey gibi, ekip konvoyu gibi video çekmeye çalışırız. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim katıldığınız için. Yarın yine çekeriz video.
Bir şeydir abi, eyvallah.
Dikkat edin kendinize arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere.